Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bir doğal sayının katlarından bahsedeceğiz. Bir doğal sayının katlarından. Aslında ta nereye dayanıyor? İlkokula buradan selam olsun. İlkokul, ilk göz ağrımız, ilkokulumuz. Ritmik sayma. Ritmik sayma yapacağız. Hadi bakalım evladım. Altının katlarını bir sayı ver. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 40. Evet gibi. Katları demek bu demek arkadaşlar. Bir sayının katları. Evet, şimdi önce bilgimizi verelim, sonra sorumuzu çözmeye çalışalım. Bir kere en önemlisi her sayı kendisinin bir katıdır. 6 6'nın katıdır. 6'nın katı nedir diyoruz? 6'nın katı olan bir sayı söyle diyoruz. 12 diyor. Tamam kardeşim doğru ama 6 kendisi ilk sayı. Bakın hiçbir zaman unutmayın. Bir sayı tüm doğal sayı katlarına kalansız bölünebilir. Bir sayı tüm doğal sayı katlarına kalansız bölünebilir. Evet. Bir doğal sayının mesela 6'nın katları 6'ya tam bölünür. Bir doğal sayının katları istenildiği kadar ilerletilebilir. Katlar ardışık sıralanır. Dediğim gibi. Hadi bakalım evladım 7'de 7'şer ikişer bir say bakalım. 7, 24, 21, 7, 14, 21, 28, 35, 42 gibi. Tamam. Ritmik sayma. Kat dediğimiz olay bu. Hadi bakalım 24'ün katlarını bir say, çok zor olur artık da. Beynimizin arka tarafında hızlı işlem yapacağız. Bakın şöyle 24, 48, 72, 96, 120, 140, 144 müydü? <laughs> 120, 24, 144. Aynen bu şekilde, tamam. Yani tabii büyük sayılarda zorlanılabilir. Doğal sayıların sonu olmadığı için bir doğal sayının katlarının da sonu yoktur. Bakın bölenlerde çarpanlarında sonu vardı. Burada sınırlı değil. İstediği kadar. Sonsuza kadar götürürsün. Nereye kadar bilmiyorsun. Sonsuz işte. Fakat bir doğal sayının sıfır hariç çarpanları bölenleri sınırlı sayıdadır. Bundan bahsetmiştik bir önceki ders. Bir doğal sayının çarpanlarının en büyüğü, katlarının ise en küçüğü o doğal sayı eşittir. Bir doğal sayının çarpanlarının en büyüğü, katlarının ise en küçüğü. Şimdi mesela 1 kere 20 20, 2 kere 10 20, 4 kere 5 20. Çarpanların en büyüğü o sayıya eşit. Burada ise katlarında ise en küçüğü o sayıya eşit. Neden? Çünkü 20'nin katları neler? 20, 40, 60, 80, 100, 120 diye devam ediyor. En küçüğü hangisi? 20. Sayının kendisi. Onu demek istiyor yani arkadaşlar. Evet, şimdi sorularımıza bakalım. Bir marketteki tüm yumurtalar 15'li kutularda satılmaktadır. Fatih bu marketten 100'den fazla yumurta satın almıştır. Fatih en az kaç kutu satın almıştır? Maşallah, ben de yumurtayı çok seviyorum ama bu kadar yumurta alınır mı? Alınmaz. Alınmaz. Neden? Çünkü 30 günde tüketmemiz lazım yumurtaları. Neyse, demek arkadaşımız çok yiyor. Fatih'e tebrik ediyorum. Yumurta yemek lazım. 15 katlarını sayacağız. Aslında bunun kısa yolu tabii ki şu. Çarpacaksınız yani artık. Ne olabilir? Mesela 15, 20 ile 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105 mi yapıyor? 75'ten sonra 15, 80, 90. Aynen. 105.
Kaç kutu almıştır bilmiyoruz. Nasıl yapacağız arkadaşlar? 15'i 7 ile çarpacağız. 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 1 7, 3 de elde 10, 105. Peki hocam 100'den fazla diyor. Nereden bildiniz yani 7 kutu olduğunu? Ama diyor ki en az kaç kutu almıştır? Tabii ki sonu yok bunun. En az yani 100'den fazla olsun, en az olsun. O yüzden de 7 kutu yumurta almış 15'li. Vay be. Ben de böyle alıyorum bu yumurtalar. Bu 15 yumurtalardan alıyorum. Ama kısa zamanda tüketmek lazım çocuklar. Aslında en önemlisi 2 haftada tüketmek lazım yani yumurtayı. Evet. Evet. Aşağıda tabloda 12'nin doğal sayı katlarının bulunduğu bölmeleri boyayınız. Ben şimdi odaklanacağım. 12'nin katlarını hızlı bir şekilde yapacağım. Ama toplayarak gidiyoruz aslında. 12, 24, 36, 48, 60, 70, 60, 12 daha 72, 84, 96. 2 kere 1 kere 12 12, 2 kere 12 24, 3 kere 12 36, 4 kere 12 48, 5 kere 12 60, 6 kere 12 72, 7 kere 12 84, 8 kere 12 96. Neden hızlı yaptım? Hızlı yapmazsam şaşırırım. Yani aslında orada odaklandığın zaman beyniniz arka tarafta hızlı toplama yapabilir. Tamam. Buna çalışırsanız gerçekten oluyor. Ha benim kaç sene doldu bilmiyorum. Ben sonuçta 2007 yılından beri bu işi yapıyorum. Kaç yıl olmuş? 2025 18 yıl mı olmuş? 18 yıldır yapıyoruz. 22'nin 100'den büyük, 200'den küçük tüm doğal sayı katlarını yazınız. Yani sayacağız işte artık. 22. 3 kere 22 66, 4 kere 22 88 mi yapar? 5 kere 22 kaç yapar? 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 2 10. Bir de elde 11 mi? 110 mu yapıyor? 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 2 10. Bir de elde 11. Aynen 110. 22 topla 132. 22 topla 154. 22 topla 176 mı? 22 topla 198. Artık toplama bırak. Çünkü neden? 200'den küçük diyor. Tamam. İnşallah doğrudur. Yani 22 evet, 22 evet. Evet, evet, tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Siz de kontrol edersiniz, tamam mı? Peki neden 110'dan başladınız hocam? İşte hani tahmin edeceğiz artık. Hani 22, 22, 44, 66, 88 diye yani uğraşmayalım diye 5'in katı 5 başladık. 5 kere 22 dedik yani, tamam. Sevda her gün 30 sayfa kitap okuyarak 240 sayfalık bir kitap bitiriyor. Sevda'nın her gününün sonunda kaçıncı sayfanın sonuna geldiğini örnekteki gibi yazınız.
Tamam 30, 60, 90, 120, 150, 180, 210 ve 240. Kaç günde bitirir? 8 günde bitirir arkadaşlar. 8 kere 30, 240 çünkü. Tamam. Evet. Hocam 30'lar 30'lar hani 30 30 30 toplamamız gerekmiyor ama diyor ki bak her günün sonunda kaçıncı sayfanın sonuna geldiğini yazın. Ha, demek ki 30 sayfa okudu. Birinci gün sonunda 30 sayfanın sonuna geldi. İkinci gün 60. sayfanın sonuna gelir. O yüzden böyle yazdık. Aşağıdakilerden hangisi 14'ün doğal sayı katlarından olan değildir? Şimdi ben burada da odaklanacağım, sayacağım. 14, 28, 42, 56, 70, 70 oldu. 14 daha ekle, bundan sonrası kolay. 84, 14 daha ekle 98 kat oldu. 14 daha ekle. Sanırsam bu olmuyor ya. 14 daha ekle 98. 8, 4, 12 elde var 1, 9, 1, 10, 1, 110, 112 oluyor. Bu olmuyor arkadaşlar. 14 daha ekle 126 oluyor. Bakın odaklanırsanız sayarsınız. Gerçekten. Yapın yani. Çünkü beyninizin arka planında çalışacak onu. Hızlı toplama yapacak. Ritmik saymada büyük sayıları ritmik sayabilirsiniz. Ben yapıyorsam siz hayli hayli yaparsınız. Ben çünkü yaşlıyım, siz genç beyinsiniz. Çok daha iyi çalışır kafanız gerçekten. Aşağıda bir avokadonun adet fiyatı verilmiştir. Bu avokadolardan satın alan Onur 200 TL'den az ödemiştir. Buna göre Onur en çok kaç avokado almıştır? Sayacaksınız. Kaç olabilir ama tahmin edelim. Ben 7 demek istiyorum ama olur mu? 7'de çok gider. 6 demek istiyorum ben. 6 kere 5 30 elde var 3. Yok 6 demek <laughs> istemiyorum, olmuyor. 200'den fazla oluyor. 5 demek istiyorum. 30 çarpı 35 çarpı 5. 5 kere 5 25 elde var 2. 5 kere 3 15, 2 de elde 17. Bir 35 eklersek geçer bakın. O yüzden en fazla 5 tane almıştır. 200 TL'den az ödemiştir. Dolayısıyla 5 tane almıştır. Ne yapabilirdiniz? 35, 70, 105, 140 mı oluyor? 140, 175. Aynen öyle. Sayabilirsiniz. Evet, avokado ben sevmiyorum ama sevebilirler. Yani eşim benim çok seviyor. Ben de onu alıyorum artık yani. En azından bizim ailede seven birisi var. Ben çok sevmedim. Evet. Kenar uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 7 santimdir. Bu dikdörtgenin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani 7'ye bölünebilmesi lazım yani. 7 kere bir şey olacak çünkü. Doğru mu? Ha, ben bunların şimdi hangisini 7'ye bölündü nereden bileceğim? Tek tek bölmek lazım. 7'nin katlarına baksak o da zor olur değil mi? 10 kere 7 70. 10, 12 kere olsa 7 kere 12 84. 12 kere olsa 96. 13 kere olsa o da gider yani. 103 mü yapıyor?
103. Ha 103, 103. Bakın 103'ten gideriz sonra. Aynen 103. 12 kere 96. 7 kere 8. Bir dakika ama. 7 84 91 98. Pardon yanlış oldu. 98 98. Bir 7 daha ekle 105. 105 7 ekle 112. 7 ekle 119. 119 olur. 119 olabilir. 119 olabilir. Çünkü neden? 7'ye bölünmesi lazım değil mi? 119'u 7'ye bölersek 1 kere 7 7. Doğru mu yaptık diye test ediyorum. 49 mu? 7 kere 7 49 oldu. Vallahi oldu 17. Uzun kenar 17 oluyormuş demek ki. Çünkü neden? Dikdörtgen alanı uzun kenar ile kısa kenarın çarpımı. Kısa kenar 7 ise uzun kenarı ne olsun ki hani değil mi? Alanı bu olsun. O yüzden 7'nin tam bölünmesi gerekiyor. Herhalde diğerleri olmaz artık değil mi? 7 ekle 126 tabii geçiyor olmuyor. Tamam. Evet arkadaşlar bu dersimizde bunu yaptık. Katlarına baktık. Bir sonraki dersimizde 2 ile bölünebilmeyi, bölünebilme <laughs> kavramını niye söyleyemedim? 2 ile bölünebilmeyi anlatacağız arkadaşlar. Evet. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.